Da disrespect'ine hemen bakalım. Peki maç kaybedilirse fatura Adam'a kesilir mi sence Midali?
Ölmüş mü orada?
Kesinlikle insanlar internette bir şey derler ama şu an çok fatura kesilmelik bir şey yok bence.
Ulan chat'e bakıyordum. Adam ölmüş mü yüzde yüz kesti diye bıraktım ben. Öldü mü?
Baron'la birlikte kazanılan altın üç bin sekiz yüz.
Allah'ın malı falan yazıyorlar. Bir dakika, orayı izlememiz lazım.
Olabilir. Labrov hemen arkasında Adam'ın.
Şu an bu Baron'la birlikte iki üç tane daha de bir şey derler ama D S tarafı.
Kule alabilir B Ve
İkisini de
<laughs> Tamam, şimdi chatten Allah'ın malı yazana hak veriyorum.
bir yandan da kule sayılarını eşitledi. üç bin altın öne geçti.
<laughs>
kumbara gibiydi o kuleler. Onları bozdurdular.
Yani şu son kaç dakikada diyebiliriz? yirmi üç. Yani son iki dakikada kazanılan altın yaklaşık bir altı bin civarında.
O kadar bakmadım ki chat'e bakıyordum full. Ne yazıyorsun?